Evet arkadaşlar, bu videomuzda son viraj genel tekrar dersinde Osmanlı kültür medeniyetine bakacağız beraber. Evet arkadaşlar, kültür medeniyet kısmına baktığımızda Osmanlı Devleti'nde veraset sistemindeki değişikliklere bakalım. Osman Bey zamanında hükümdar ve ailesinin ortak malıdır devlet. 1. Murat zamanında padişah ve oğullarının ortak malıdır oluyor. Fatih zamanında devletin bekası için kardeşine önlem alınabilir. Yani kardeş katli yasallaşmıştır. 1. Ahmet zamanında ekber ve erşet sistemi getiriliyor. Osmanlı Devleti'nin başkentlerine baktığımızda Söğüt, Bilecik, Karacahisar, İznik, Bursa, Edirne ve İstanbul'dur. Tek yükselme dönemi başkenti İstanbul'dur. En uzun süre başkentlik yapan yerdir. Osmanlı Devleti'nde şehzadelerin eğitim gördüğü sancaklara bakalım. Manisa, Amasya, Amasra, Bolu, Kefe. Kefe Anadolu dışındaki tek şehzade sancağıdır. Kütahya, Çorum, Çankırı, Trabzon ve Antalya'dır. İstanbul'da belediye işlerine şehremini, adalete taht kadısı, güvenlik işlerine yeniçeri ağası, boğazlardan kaptanı derya ve genel sorunlardan sadrazam sorumluydu. Divan-ı Hümayun'u kuran Orhan Bey, kaldıran 2. Mahmut'tur. Divan-ı Hümayun en yüksek yargı organıdır. Buradaki alınan kararlar mühimme defterlerine kaydedilir, kararlara hüküm denir. Osmanlı tarihinde ilk mali bütçeyi oluşturan Orhan Bey'dir. İlk denk bütçeyi oluşturan ise Tarhuncu Ahmet Paşa'dır. Osmanlı'da eyaletler üçe ayrılır. Saliyaneli eyaletler, saliyanesiz eyaletler ve imtiyazlı eyaletler. Saliyaneli eyaletler tımar sisteminin uygulanmadığı eyaletlerdir. Saliyanesiz eyaletler ise tımar sisteminin uygulandığı eyaletlerdir. Saliyaneyi silip maaş yazıyorsunuz. Maaşlı eyaletler tımar sisteminde uygulanmaz. Maaşlı eyalet, maaşsız eyaletlerde tımar sistemin uygulandığı eyaletlerdir. Saliyane kelimesini silip yerine maaş yazıp buluyorsunuz arkadaşlar. Osmanlı Devleti'ndeki ilk medrese Orhan Bey zamanında İznik Orhaniyesi'dir. İlk müderris Davud-u Kayser'dir. Fatih zamanında Sahn-ı Seman Medresesi, Kanuni zamanında Süleymaniye Medresesi açılmıştır. Hamidiye Eftal Osmanlı'daki ilk çocuk hastanesidir. 2. Abdülhamit döneminde açılmıştır. İlk kadı ataması Osman Bey zamanında, ilk kadı Dursun Fakih'tir. İltizam sisteminde ihaleyi kazanana mültezim denir. Devletin uzak merkezlerinden alınır bu vergiler. Vergileri toplama işi bir kişiye yaşam boyu verilirse bu sisteme malikane sistemi denir. İltizam sistemine ihalesine girmeye bedeline muaccele denir. İltizam sistemi kaldırılınca vergiyi toplama işi muhassıllara bırakılmıştır. Gelelim Osmanlı Devleti'ndeki önemli bilim adamlarına. Kadızade-i Rum kuruluş dönemindedir. Ali Kuşçu ve Ulu Bey'in hocasıdır. Ali Kuşçu Ayasofya Medresesi'nde müderrislik yapmıştır. İstanbul'un enlem ve boylamını hesaplamıştır. Akşemseddin mikropları incelemiş, mikrobiyolojinin babasıdır. Altuncuzade idrar yolları ile ilgili çalışmalar yapmıştır. Sabuncuoğlu Şerafettin ilk cerrah, Osmanlı'nın ilk cerrahıdır. Kitabül Cerrahiyetül Haniye eseri vardır. Türk plastik cerrahının babasıdır. Piri Reis Kitabül Bahriye eseri vardır. İlk dünya haritasını sunmuştur Yavuz Sultan Selim'e. Seydi Ali Reis Miratül Memalik ilk deniz seferini anlatır.
Takiyüddin Mehmet Osmanlı Devleti'ndeki ilk rasathaneyi kurmuştur. Osmanlı'da otomatik makineler üzerine eser veren ilk kişidir. Hezarfen Ahmet Çelebi insanlık tarihinin ilk başarılı uçuşunu gerçekleştirmiştir. Abdullah İbni Firnas ilk uçuşu gerçekleştirmiş fakat başarısız olmuştur. Lagari Hasan Çelebi insanlık tarihinin ilk roket uçuşu denemesini yapmıştır. Naima Osmanlı Devleti'ndeki resmi tarih yazarıdır. İlk vakanüvistir. Osmanlı Devleti'nde Tanzimat dönemi açılan saraylara baktığımızda Yıldız Sarayı 2. Abdülhamit'in devleti yönettiği saraydır. Dolmabahçe Sarayı Batı mimarisinin etkisiyle yapılmış bir ilk saraydır. Çırağan Sarayı yönetim merkezi olarak kullanılmamıştır. Osmanlı Devleti'nde açılan bankalara baktığımızda Bank-ı Dersaadet yerli sermaye ile açılan ilk bankadır. Galatalı bankerler kurmuştur. Bankı Osmani İngiliz sermayesi ile açılıyor, para basma yetkisi vardır. Memleket sandıkları 1863 yılında kurulmuştur. Günümüzün Ziraat Bankası'nın temelini oluşturur. Çiftçiye ucuz kredi vermek amaçlıdır. Osmanlı Milli İtibari Bankası İttihatçıların bankasıdır. 1924 yılında İş Bankası ile birleştirilmiştir. Osmanlı'nın ilk milli marşı Mahmudiye Marşı'dır. Osmanlı toprak yönetimine baktığımızda mülk ve miri toprak olmak üzere ikiye ayrılır. Mülk, öşri ve haracı, miri, paşmaklık, geliri hükümdar ve eşi ve annesine ait olan topraklardır. Mukata, geliri doğrudan devlet hazinesine aktarılan topraklar. Malikane, devlete üstün yararlılık gösterenlere verilir. Yaşam boyu verilir bu. Yurtluk, geliri sınır boylarında oturanlara verilir. Ocaklık, geliri kale muhafızlarına ve tersanecilere verilir. Vakıf, dini ve sosyal kurumların giderlerine harcanır. Dirlik toprakları ise geliri en alt düzey memurlara ve komutanlara verilir. Orduya baktığımızda orduyu ilk kuran Orhan Bey, Yaya ve Müsellem adıyla kurulmuştur. Yeniçeri ve ocağını kuran 1. Murat Edirne'de kurmuştur. Yeniçerilerin 3 ayda bir aldıkları maaşa ulufe denir. Yeniçerilerin sefere çıkmadan önce okudukları duaya Gülbank denir. Osmanlı ordusu Kapıkulu Ocağı, eyalet askerleri, donanma ve yardımcı kuvvetler olarak gruplara ayrılmıştır. Acemi olanlar Kapıkulu Ocağı'nda Acemi Olanlar Ocağı, günümüzdeki Acemi Birlik, Yeniçeri Ocağı asker yetiştirir, Topçu Ocağı top yapımı, top arabacı ocağı top arabasını yapıp taşıma, Kumbaracı Ocağı ateşli silahlar yapımı, Lağımcı Ocağı köprü yapma, tünel kazma, Bostancı Ocağı özel koruma, yalıları korur, Cebeci Ocağı silah bakım ve onarımdan ilgilidir. Eyalet askerleri merkezde bulunmayan askerlerdir. Ordunun en kalabalık kısmıdır. Geçimlerini tımar topraklarından sağlarlar. Barış zamanı çiftçi, savaş zamanı askerdirler. Yardımcı kuvvetlere baktığımızda beşliler savaş sırasında her beş evden bir erkeğin alınmasıdır. Savaş sonu alınırsa pençiktir bu. Azaplar bekar erkeklerden oluşur. Gönüllü askerlik yapanlardır. Akıncılar keşif birliğidir. İslam öncesinde buna yelme denir. Osmanlı Devleti'nde donanmaya baktığımızda Karaçoğullarına son vermek donanmaya vererek donanmaya sahip oldu Osmanlı Devleti. Gelibolu, Karamürsel, Edincik, İstanbul, İzmit, Sinop, Rusçuk'ta tersaneler kurulmuştur. İlk tersane Karamürsel'de Orhan Bey zamanında açılmıştır.
Fatih zamanında Karadeniz Türk Gölü haline geldi. Kanuni zamanında Akdeniz Türk Gölü haline gelmiştir. Evet arkadaşlar, Osmanlı kültürü ve medeniyetinden sorularda gelebilecek kısımlara değinmeye çalıştık. Bir sonraki derste görüşmek üzere, hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.